Değerli basın mensupları, enflasyon en acımasız vergidir. Milletin cebini sinsice kemirir. Özellikle de dar gelirliği emeğiyle geçinen emekçiyi ve emekliyi ezer. Maaşını, ücretini, kazancını pul eder. Acımasız saray rejimi bir yandan milleti enflasyona ezdiriyor. Bir yandan da her şeyi enflasyona göre ayarlarken vergi dilimlerini değiştirmeyerek zaten pul ettiği maaş ve ücretlerden haksız vergi alıyor. Emekçinin satın alma gücü günden güne eriyor. Daha yılın yarısı geçmeden enflasyonun kuşa çevirdiği ücretler üst vergi dilimlerine giriveriyor. Hükümet hayat pahalılığı altında ezim ezim ezdiği emekçiyi yüksek vergi dilimleriyle bir daha eziyor. Bu durumdan sadece çalışanlar değil, işverenler de şikayetçi. Ama sarayın kulakları duymuyor, gözleri de görmüyor. Biz vatandaşımızın derdini duyduk. Durumu gördük. Grup başkan vekillerimiz yaşanan yüksek enflasyonu dikkate alarak mevcut vergi gelir dilimlerinin güncellenmesi için kanun teklifini verdiler. Biz bu teklife meclisteki tüm milletvekillerinden emekçilerimiz adına destek istiyoruz. Enflasyon tsunamisi sadece maaşları, ücretleri, aylıkları değil, milletin tasarruflarını, milletimizin tasarruflarını da eritip tüketiyor. Milletin hiç edilen tasarruflarıyla zombiye dönmüş yandaş şirketler yüzdürülüyor. Cumhuriyet tarihinin en korkunç servet transferi yapılıyor. Milletten acımasızca alınan vergilerle bankaların ödeyeceği faize devletin hazinesini kefil ettiler. Kur korumalı mevduat dediler. Adına faiz demeden mevduat sahiplerine Mart'tan bu yana bütçeden 91 milyar 565 milyon lira ödediler. Merkez Bankası'ndan ödenen faizler ise daha hala ne kadar olduğu tam açıklanmadı. Cumhurbaşkanı yardımcısının dediğine göre Merkez Bankası hazinenin ödediği faizin %75'i kadar bir faiz ödemiş. İkisini toplarsak bankaların sırtından 160 milyar liralık faiz yükünü almışlar, milletin sırtına yüklemişler. Buna bir de mudilere verilen 10 milyar liralık vergi teşviki dahil değil. Milletin cebinden tek kuruş çıkmayacak deyip milletin sırtından toplam 170 milyar liralık servet transferi yapmışlar. O da 170 milyar şimdilik. Sene sonuna kadar bu ne olur, önümüzdeki yıl ne olur o belli değil. Bu işten kim karlı çıktı? Ağızlarından düşürmedikleri faiz lobileri ve batık yandaş şirketler.
Bankaların karı son bir yılda 5'e katlanmış. 286 milyar 170 milyon liraya çıkmış. Şimdi bu faiz lobileri Erdoğan'ı sevmesinde kimi sevsin? Bu berbat yönetim elinde dünyada pek çok büyük değişimin yaşandığı ve bu değişime eşlik eden pek çok fırsatın ortaya çıktığı uzunca bir dönemi maalesef heba ettik. Türkiye 1980'de küresel gelirden binde 9 pay alıyordu. Bugün küresel gelirden aldığımız pay binde 8'e düştü. Ve işin daha da kötüsü 1980'de Türkiye'nin demografik fırsat penceresi sonuna kadar açılmıştı. Bugün artık kapanıyor. Çalışma çağındaki aktif nüfusumuzla çalışmayan bağımlı nüfusumuz arasındaki makas artık genişlemiyor. Nüfusumuz yaşlanıyor. İleride iktisat tarihi kitaplarında AK Partili yıllar Türkiye'nin kayıp 20 yılı ve kaçan büyük fırsatlar dönemi olarak anılacak. Artık gençlerimizi nitelikli işlerle buluşturmanın daha da önemli olduğu bir dönemdeyiz. 15-24 yaş arasındaki 3 milyon 245 bin gencimiz bugün ne bir işte çalışıyor ne de okuyor. Taşı sıksa suyunu çıkaracak gençlerimiz anasının babasının vereceği harçlığa bakarak günlerini evde geçiriyorlar. Ve bu alanda Türkiye OECD şampiyonluğunu hiç kimseye kaptırmıyor. Ben buradan ifade edeyim. Eğer bir evde bir işsiz varsa o evde küçük kıyamet yaşanıyor demektir. Bu ülkede 3 milyon 245 bin gencin evinde 3 milyon 245 bin küçük kıyamet yaşanıyor. Zehir gibi gençlerimiz yoklukla, yoksullukla eziliyor. İşte Teknofest Karadeniz'de birinci olan bir gencimiz. Maddi imkansızlıklar nedeniyle Erdoğan'ın elinden aldığı madalyayı satmak zorunda kalmış. Açıkça ifade edeyim, bu sözün bittiği yerdir. Sadece gençler değil, çocuklarımız da bu hükümetin elinde açlıkla ve yoksullukla sınanıyor. Tarımın doğduğu bu mümbit topraklarda yeterince beslenemeyen çocuklarımızın bugün boylarının kısa kaldığını tartışıyoruz. Son 10 yılda çalışmak zorunda kalan 616 çocuğumuz iş cinayetlerine kurban gitmiş, hayattan koparılmış.
Önümüzdeki seçimden sonra çocukların yatağa aç girmediği, çağın gereklerine uygun eğitim aldığı, evlerinde ve okullarında huzur içinde büyüdüğü, ferahlaşmış bir Türkiye'yi kurmaya söz veriyoruz. Değerli basın mensupları, son 20 yılda bu zalim yönetim döneminde tecrübe ederek öğrendik ki yolsuzluğun olduğu yerde yoksulluk, yolsuzluk ve yoksulluğun olduğu yerde de sonunda yasaklar vardır. İnsanlarımız bugün derin bir yoksullukla mücadele ediyorsa bunun en önemli nedenlerinden biri de ülkemizdeki derin yolsuzluk ağıdır. Yolsuzluk kurumları ve devleti içten içe çürütür. Devletin uluslararası itibarını fare gibi kemirir. Son yaşadığımız olaya bir bakalım. Türkiye 1960'tan bu yana OECD'nin üyesi. OECD Rüşvet Çalışma Grubu, yabancıların dağıttığı rüşvetlerle mücadele için Türkiye'nin verdiği taahhütleri uzunca bir süredir yerine getirmediğini açıkladı. OECD Rüşvet Çalışma Grubu'na göre yabancıların Türkiye'de iş almak için dağıttığı rüşvetlerle mücadelede kamu tüzel kişilerinin sorumluluğu, rüşveti ihbar edenlerin korunması ve soruşturma yürüten savcıların bağımsızlığı konusunda çok ciddi açıklar var. Ve bu ülkeyi yönetenler 2014'ten bu yana söz vermelerine rağmen bu açıkları gidermek için hiçbir adım atmamış. Biz buradan soruyoruz, 8 yıldır bu konuda neden hiçbir adım atmadınız? Kim elinizi tuttu? Neden çekiniyorsunuz? Neden korkuyorsunuz? Ekşi yemeyenin karnı ağrımaz. Rüşvetle mücadeledeki bu eylemsizlik, rüşvetçilere gösterilen bu tolerans ülkemizin itibarına çok büyük zararlar veriyor. Üyesi olduğumuz bir başka uluslararası kuruluş, Mali Eylem Görev Gücü. O da ülkemizi kara paranın aklanmasında yüksek gözetim altındaki ülkeler liginde tutuyor. Yani meşhur gri listede. Bu listede hangi ülkeler var? Bunları bir saymak lazım çünkü bununla ilgili çok fazla spekülasyon var. Özellikle de yandaş basında. Bu listede Arnavutluk, Barbados, Burkina Faso, Kamboçya, Kaymen Adaları, Kongo, Cebeli Tarık, Haiti, Jamaika, Ürdün, Mali, Fas, Mozambik, Panama, Filipinler, Senegal, Güney Sudan, Suriye, Tanzanya, Uganda, Birleşik Arap Emirlikleri, Yemen ve Türkiye.
Bunun dışında bir ülke yok. Hem G20 hem Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı hem Mali Eylem Görev Gücü üyesi olup da gri listede olan tek bir ülke var. O da Türkiye. Bu iktidar çıkardıkları varlık barışlarıyla, türlü türlü mali aflarla Türkiye'yi koca bir para aklama makinesine çevirdi. Biz bunları söyleyince sarayın kibirlisinin sinirleri zıplayıveriyor.